Sevgili Tülin, merhabalar bu arada. Bize balık getirmiş. Bugün kızına balık yediriyorum. Ve bu arada canavar da burada, ona da veriyorum. Bahar burada. Çoğunu buna yedireceğim tabii. Bugün biraz daha iyice. Gün geçtikçe daha iyi oluyor. İnşallah tamamen iyileşir. Pakize, siz çok açsınız kesinlikle. <coughs> Al kızım. Hı. Bugünkü menüsü bu şekilde benim güzel kızım. Canavar. Alma önünden sakın, vallahi döverim seni. Hmm, hasta o. Tamam mı? Tamam, sana da verdim. Sen kuru mama da yersin ha. Hadi benim güzel kızım. Hepsini bitir hadi. Bitirmeyeceksin. Doydun mu? Doydun mu kızım? Hadi içer şimdi yersin. Al kızım. Gel. Gel al bir tane daha. Al. Al bir tane daha ye. Al. Doydun mu benim kızım? Tamam, kuru mama da bırakacağım ben sana. Suyun da var. Canavar gel ye. Bahar sen gel. Evet. Hepsi doydu. Kızım da burada temizleniyor. Geç şunu. Geç Bahar. Bahar gel. Gel Bahar. Pis, pis, pis. Gel bak burada gel. Bahar'ın halen daha bebeklerini göremedik. Artık al, birileri mi aldım, bir şey mi oldu? Ne zaman görsem burada. Gerçi emzirmiş gibi görünüyordu. Şimdi biraz daha sarkıyor memeleri ama Ne zaman çıksam bu üç sokaktan birinde var. Seçiyorlar, arada karışık e, balık çeşitleri var. Aradan hangisi hoşlarına gidiyorsa onu seçip alıyorlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz Tülin. Çok sağ ol. Paşamın da damlasını yaptık. Gözünün durumu nedir tam bilemiyorum. Şöyle yakından çekiyorum ki daha sonra videodan bakabilmek için. Bak bakayım oğlum. Yukarı bak. Yukarı bak. Aferin benim oğlum. Mamasını da yedi. Oh. Hadi şimdi öğlen uykusu. Delayla'ya buraya minder koymuşlar. Delayla da üstünde yatıyordu. Yavaş yavaş yakınlaşıyor. Mamaları da var, suyu da var. Delayla, güzel kızım, gel. Gel bakayım. Yatağın mı var senin? Aman. Çok da böyle ulu orta ama ne yapalım. Nerede Max'in? Simon nerede? Hı, mutlu kızım benim. İnşallah başına bir şey gelmez. Hadi bakalım. Evet. Delayla burada. Mutlu mesut yatıyor. Yatağında. Simon burada. Ne haber Simon? Nasılmış benim oğlum? Hı, gel Delayla'nın yanına gidelim. Gel. Gel Delayla'ya gidelim. Hadi gel çöplere değil gel. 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 Delayla'nın yanına gidelim. Gel. Max'in nerede? Hı? Gel benim oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bak Delayla orada. Max'in nerede acaba? Max'in nerede? Ha güzel çocuğum. Max'in nerede? Max'in neredeymiş? Bak burada da mamalarınız var, tamam mı? Hı. Aferin benim oğluma, bak orada. Kuzu. Bak yatak da var. Delayla ile yatın. Max'ini de çağırın. Max'in. Nerede Max'in? Max'in de arabanın altında. O tabii daha yabani olduğu için şimdilik gelmiyor. Orada. Gel. Yatağınız varmış Max'in. Bak Simon da burada. Bak Simon'a. Hı? Hadi gel.
Evet, burada da her şey yolunda şimdilik. Max'in iyi. Simon iyi. Delayla iyi. Az önce Karaburun'a gittim. O da fena değil. Daha iyice. Mamalarını yedi. Suyunu içti. Ve temizlenmeye başladı Karaburun. Bu da iyiye işaret. Yakalayayım istedim ama yakalayamadım. Girmedi kutuya. Başını falan sevdiriyor Karaburun ama yakalatmıyor. Evet. Oynuyor musunuz? Gel. Max'in. Max'in de su içiyor. Ama Bahar'dan halen daha ses seda yok. Karaburun'un oradaydı Bahar'da. Bebekler nerede bilmiyorum. Kardeşleriniz nerede, yeni kardeşleriniz Delayla? Hadi bakalım. Afiyet olsun.